Merhaba, ben Dilek Eminoğlu. Teknasyon'da iOS Developer olarak çalışmaktayım. Bugün size Swift Combine'dan bahsedeceğim. Önce nelere değineceğim, ondan bahsetmek istiyorum. E, Combine nedir? Buna bakacağım. Sonrasında Combine çalışma prensibinden bahsedeceğim. Biraz daha detaylara inerek Publisher ve Subscriber protokolleri nedir, ne iş yapar, buna değineceğim. Sonra e, Combine'le bir A P I request inceleyeceğiz birlikte. En sonunda Subject Protocol ve Error Handling'leri de anlatıp sunumumu bitireceğim. E, Combine, Apple'ın W W D C iki bin on dokuz etkinliğinde tanıttığı asenkron yapıda işlemler gerçekleştirebileceğiniz bir kütüphanedir. Aslında Apple Combine'ı aşağıdaki şekilde tanımlar. Verileri yaymak ve almak için Publisher ve Subscriber kullanarak zaman içinde asenkron veri akışını işlemek için kullanılan deklaratif bir framework'tür. Deklaratif aslında işin e, ne yaptığıyla ilgilenen ama işin nasıl yaptığıyla ilgilenmeyen bir yazılım paradigmasıdır. Bunun yanında Combine sizin Functional Reactive Programming yapmanıza olanak sağlar. E, Functional Reactive Programming nedir? E, reaktif programlama, asenkron veri akışlarına dayalı ve gerçek zamanlı event bazlı bir yazılım paradigmasıdır. E, burada aslında işlemler e, bildiğimiz geleneksel programlama gibi e, sıralı ve senkron şekilde ilerlemez. Tamamen asenkron şekilde, birbirinden bağımsız şekilde ilerler. E, Burada e, bu işi işi yapmak için de e, publisher ve subscriber'lar kullanılır. Publisher ve subscriber e, aracılığıyla veri bir yerden bir yere otomatik olarak aktarılabilir. E, iOS'ta kullandığımız reaktif programlama için bazı kütüphaneler vardır. R X Swift ve e, Reactive Swift aslında bilinen, en yaygın bilinen e, framework'lerdir. E, R X Swift ise e, en çok kullanılan framework'tür. Çünkü daha stabildir e, artık ve daha olgunlaşmıştır. Peki ne zaman e, reaktif programlama kullanırız? Zaman içinde value değerleri değiştiğinde buna bağlı asenkron işlemler yaptığımızda aslında reaktif programlama çok kullanışlıdır. Örnek vermek gerekirse bir U I ekranı render ettiğinizde kullanılabilir. E, aslında geleneksel programlamada bir A P I request attığınız zaman e, gelen response'u U I ekranına vermek için iç içe completion bloklar kullanmanız gerekir. Reaktif programlamada ise buna gerek kalmaz. E, gelen response e, publisher'a verilir ve publisher direkt, direkt olarak e, gelen datayı e, U I'ye gönderir. E, bunun dışında Combine reaktif programlara bazı özellikler de katmıştır. İşte örneğin e, nesnelerin izlenmesinde, e, U I komponentleri daha üst düzey şekilde e, event gönderilmesinde e, size kolaylıklar sağlar. Bunun yanında e, mevcut Apple ekosisteminde ki tüm e, gelişmiş e, fonksiyonlarla birlikte asenkron bir şekilde çalışmanızı sağlar Combine.
E, Combine'ın avantajlarından biraz bahsetmek istiyorum. Aslında en büyük avantajı performans. Hatta Apple Combine'ı performans için geliştirdiğini söyler. Yanında bir grafiğimiz var. Burada e, RxSwift ile Combine'ın e, karşılaştırılması yapılmış, performans karşılaştırılması. İkisinde de olan e, fonksiyonlara bakılmış. Burada e, Combine'ın RxSwift'e göre daha aslında hızlı ilerlediğini görebiliriz. Bunun yanında diğer bir avantajı da aslında SwiftUI ile çok daha uyumlu çalışması. E, aslında iç içe artık completion bloklar kullanmadığımız için daha okunabilir kod yazmak e, bir avantajıdır. Bunun yanında okunabilir kod yazdığımız için daha sürdürülebilir kod yazmayı sağlar. E, Combine'la aslında daha hataya e, açık olmayan bir sistem kurduğunuz için kod bakımınız da otomatik olarak azalmış olur. E, benim aslında en sevdiğim özelliklerinden birisi, biraz önce de bahsettik. E, çok fazla iç içe completion block kullanımını e, direkt azaltır, ortadan kaldırır. E, diğer bir özelliği de işte RxSwift gibi, Reactive Swift gibi e, third party bir framework'e bağımlılığınızı ortadan kaldırır. Peki dezavantajları yok mu? Tabii ki var. E, maalesef minimum versiyon iOS on üç ve macOS Catalina destekler. Eğer ki uygulamanız iOS on üç altı ise maalesef Combine kullanamazsınız. Bunun yanında RxSwift kadar stabil ve olgunlaşmış değildir henüz. Peki neden Combine? Aslında Apple bunu aşağıdaki bir cümleyle e, tanımlar. Combine'ı benimsemek, kodunuzu ve olayları merkezileştirip iç döngülere ve kurallara dayalı geri bildirim gibi zahmetli teknikleri orada, ortadan kaldırarak kodunuzun okunmasını ve bakımını kolaylaştırmasını sağlar. Şimdi biraz da Combine'ın çalışma prensibinden bahsedelim. Aslında çalışma prensibi e, çok kolaydır. İki tane e, tanım vardır burada, protokol vardır. Publisher ve Subscriber. E, Publisher aslında değişen değeri veya datayı yayınlayarak subscriber, subscriber'a ileten bir protokoldür. Bunu radyo baz istasyonu gibi düşünebiliriz resimde gördüğümüz gibi. Yani yayıncı, yayın yapan e, protokol. Diğer tarafta subscriber da publisher'ın yaydığı veriyi, datayı alıp işleyen bir protokoldür. Bunu da işte evimizdeki radyo gibi düşünebiliriz. E, arada da operatörler vardır. Aslında bunlar Swift'te bildiğimiz operatörlerin aynısıdır. E, bunlar publisher'dan aldığı datayı e, manipüle ederek değiştirmemizi sağlar. Yani data üzerinde oynamalar yapmamızı sağlar. E, aslında baktığımız zaman e, çok kolay bir e, yapısı var, çalışma prensibi var. Publisher e, gelen datayı yayar, subscriber da publisher'a abone olarak datayı alır e, ve e, kullanır. Peki Publisher protokol nedir? Biraz daha detaylı inceleyelim. Publisher, bir verinin değerinin değiştiği zaman bir veya daha fazla subscriber'a veriyi gönderen protokoldür. Görevi bir dizi değeri iletmektir. İki muhtemel çıktı üretir: output ve failure. Birden, bir veya birden fazla subscriber varsa değerleri iletir. Yani bu publisher'ı dinleyen bir subscriber yoksa aslında publisher yayın yapmaz. Completion signal ile sonlandırılır.
E, Foundation Framework'ündeki timer, işte Notification Center ve U R L Session aslında bildiğimiz publisher'lara örnektir. Yanında küçük bir kodumuz var. Şimdi burada New Post adında bir notification'ımız var. E, buna en alt satırda Event Publisher adında bir publisher oluşturmuşuz bununla. Burada ne olacak? Eğer ki New Post'a bir notification geldiği zaman Event Publisher bu publish e, notification'ı subscriber'lara iletecek. Ama göründüğü gibi şu an kodda herhangi bir subscriber, yani Event Publisher'a subscribe olmuş bir subscriber olmadığı için şu an bu Event Publisher bir yayın yapmaz. Subscriber protokol, e, Publisher'dan yayınlanan değeri, verileri yakalayan protokoldür. Görevi bir dizi değeri Publisher'dan almaktır. İki muhtemel çıktı üretir, input ve failure. Any cancelable ile cancel edilebilir. Publish, subscriber sync ve subscriber assign metotları ile de değeri alır. E, sync ve assign olarak iki farklı metot kullanır. E, sync direkt e, publisher'ın yaydığı datayı alır, completion block'la alır ve kullanır. Assign ise publisher'ın yaydığı değeri alıp herhangi bir değişkene, value'ya ata, atayabilir. Aralarındaki tek fark budur. Yanında yine bir tane örneğimiz var, kod örneğimiz. Yukarıda e, Event Publisher adında bir publisher tanımlamıştık. Şimdi ona bir subscriber tanımlayalım. New Event Subscriber ile bir tane subscriber tanımladık. Ve Event Publisher'ın Event Publisher'a abone olmasını sağladık. E, şimdi ne olacak? Bize bir notification geldiğinde Event Publisher artık yayın yapacak. New Event Subscriber da onu dinlediği için bu e, gelen value'yu değil yakalayacak. Sondan bir önceki satırda New Event Subscriber eşittir Subscriber Assign'la label'ın text'ine yakaladığı değeri direkt otomatik olarak atayacak. Aslında alınan değeri U I'ya göndermek birkaç satır kodla bu kadar kolaylaşıyor. Operatörler, e, operatörler publish edilen veriyi manipüle etmemizi sağlar. Daha sonrasında manipüle edilen veriyi de subscriber olarak elde edip kullanabiliriz. Yanında gördüğünüz ve bildiğiniz, e, Swift'ten bildiğiniz her türlü operatörleri Combine'da kullanabilirsiniz. E, her, her operatör yeni bir publisher döndürür. Yani operatör e, tanımladığınızda bu da yeni bir publisher olmuş oluyor. Error handling işlemlerini kolaylaştırır. Ee, yine bir kod örneğimiz var. Burada aslında bir listemiz var. üç elemanlı ve elemanları bir, iki, üç olarak e, tanımlanmış. Bu list nokta publisher diyerek aslında bir tane publisher oluşturabiliyoruz. Şimdi aşağıda map örneğimiz var. Publisher nokta map diyerek her değerin iki katını alıp subject'e assign etmişiz. Artık aslında benim publisher'ım subject olmuş oldu. Şimdi aslında e, buna bir e, abone, yani subscribe olmam gerekiyor. E, publisher nokta sync diyerek de ben bu publisher'a abone olmuş oluyorum ve gelen value'ya direkt erişmiş oluyorum. Gelen value'da yazdırdığımızda iki, dört ve altı değerlerinin çıktığını görmüş oluruz. E, filter'a bakmak gerekirse işte yine publisher e, publisher'ımız var. Bunu map diyerek her elemanın, elemanın beş katını alıyoruz. Artık subject yeni bir publisher'ımız oldu. Sonra filter diyerek her elemanın iki ile bölünebilenleri bana dönsün dediğimizde artık yeni bir elimde publisher olmuş oluyor ve bir değer olmuş oluyor. Şimdi bunu da sink diyerek abone oluyoruz ve value'ya erişebiliyoruz. Eriştiğimiz zaman da value'nun on olduğunu görebiliyoruz. En son örnekte scan, publisher nokta scan dediğimizde yine bir publisher yaratmış oluyoruz. E, value dediğimizde de tersten toplanarak değerlere erişebiliyoruz. Bu değerlerde bir, üç ve altı olduğunu görüyoruz. E, şimdi bir A P I request örneği inceleyelim. Ee, örneğin bir tane e, bütün güncel filmleri içeren bir e, server'dan e, şey server'ımız olsun. Buradan mes- e, filmleri çekip U I'ye göndereceğimiz bir A P I request yazalım. E, bir tane publisher yaz, yazmamız gerekiyor öncelikle. Dediğimiz gibi U R L Session'ın Data Task Publisher'ı aslında bize bir publisher oluşturuyor. E, publisher'ımı oluşturdum. Şimdi adım adım neler yaptığımıza bakalım. Publisher nokta receive dediğimizde aslında gelen datanın hangi thread'de çalışacağına karar veriyoruz. Biz U I'ye göndereceğimiz için ve U I'de bir listede göstereceğimiz için e, filmleri e, main thread'de çalışmasını istedik. Nokta map diyerek dönen response'u değil de response'un içindeki dataya e, erişimimizi sağladık. Decode diyerek de aslında direkt e, JSON'ı Movies'e çevirmiş olduk, decode ettik. Şimdi elimde aslında bu işlemleri yaptığım son bir publisher'ım var. Bunu sink diyerek direkt abone oluyorum ve response'a erişebiliyorum. Eğer hata varsa hatayı döndürüyoruz. Hata yoksa direkt receive value olan completion bloğa düşüyor ve direkt value'yu alıyoruz. Buradan da gelen value'yu gönderiyoruz. Şöyle bir en son satırda bir kod var. Store in bag diye bir kod var. Yukarıda da bir tane bag tanımlamışım. Bu any cancelable adında bir collection aslında. E, buraya bütün e, subscriber'ları ekleyip tutabilirim. Şimdi bu bana ne sağlar? Aslında memory management sağlar. Çünkü oluşturduğum her subscriber aslında memory'de yer kaplıyor ve ben onu cancel etmediğim sürece orada tutuyor. E, ya her birine nokta cancel diyerek her bir seferinde deinit'te öldürmem gerekiyor. Yani yok etmem gerekiyor. Veya böyle bir set e, any cancelable tipinde tutarak ve store in bag diyerek bu collection'ı ata, atamam gerekiyor. En son uygulama, yani sayfa deinit'e girdiğimde buradaki subscriber'lar otomatik, otomatik olarak memory'den siliniyor. Bu da işte retain cycle'ı önlemiş oluyor. Memory management'ını yapmam, yapmış oluyor. E, subject protokol, e, subject yapısı publish'in özel bir türüdür. Subject olarak oluşturulan değişkene data, error yollanabilir. Daha sonrasında oluşturulan değeri abone olarak value değerleriyle erişilebilir. İşte send metodu ile bir değer atanabilir. E, pass-through subject ve current value subject olarak iki farklı tipten oluşur. E şimdi yanında küçük bir örneğimiz var, yine oradan gidelim. E, current value subject ve pass-through subject aslında bir publisher'dır. Tek değerleri bunların değişken olup bir değer tutabilmesidir. İşte current value subject Den current adında bir e, değişken tanımlamış olduk ve buna da başlangıç değeri olarak on atadık. Aslında current value subject ve pass through subject'in aradaki farkı budur. Current'a başlangıç değeri atayabiliriz ama pass through'a atamayız. Bu değişkenler integer tipinde değerler alacaklar. E, şimdi bunlara değer atayalım. Current nokta send bir diyerek aslında current değişkenin değerini bir yapmış oluyorum. Pass through send diye bir diyerek de aslında pass through değerin, şey değişkenin değerini de bir yapmış oluyorum. Bunlar bir publisher olduğu için istediğim zaman istediğim yerde bunlara e, subscribe olarak dinleyebiliyorum. Current nokta sync diyerek aslında bir değerine erişebiliyorum. Pass through sync diyerek de yine pass through'un e, değişkenin içindeki değere erişebiliyorum. Ee, yine küçük bir örnek inceleyelim. Biraz önce e, hatırlarsanız e, movie'leri çekmiştik listede. Şimdi bu movie'leri çektikten sonra nerede saklayacağımı ve U I'yi bunu nasıl göndereceğim için küçük bir örnek inceleyelim. Yani new item diyerek bana dönen e, filmleri tutabileceğim bir current value subject tanımladım. Bu movie list, list tipinde bir e, değişken. Bir de e, data gelmeden önce ekranda loading gösterip sonra da kaybetmek için de show loading adında yine bir tane boolean değerde bir e, değişken tanımladım. Bu da current value subject. E, bunun da başlangıç değeri false. Şimdi e, A P I request atıp gelen e, datayı yani e, bu değerlere atamak için aşağıdaki kod bloğunu kullanabiliriz. E, ilk başta show loading nokta send diyerek true gönderiyorum. Artık bu show loading'e e, subscribe olan tüm değerler true değerini alıp kullanabiliyor. Bundan sonra gelen response'u aşağı, artık elimde response olduğu için e, self nokta show loading send false diyerek ekrandaki loading'i hani false'e çekiyorum. E, artık show loading'i dinleyen tüm subscriber'lara false değeri atanmış oluyor. En son satırda da new item send diyerek gelen datayı new item'da tutmuş oluyorum. Ve en son olarak da U I'da bu new items ve show loading nokta sync diyerek bunlara subscribe olarak gelen dataları alarak istediğim şekilde kullanabiliyorum. Artık U I'da olduğum için direkt işte reload data demiştim. E, show loading'de de yine gelen dataya göre ekranda start animation veya işte stop animation diyebiliyoruz. Store in e, şeylerini e, kesinlikle unutmuyoruz. Çünkü bunları işlem bittiği zaman memory'den silmek gerekiyor. Error handling, e, aslında Combine bize error handling için inanılmaz kolaylıklar sağlar. Biraz onun üzerinden gidelim. En çok kullanılan yeri aslında imaj indirmek, download etmek ve uygulamada kullanmak. Bunun için küçük bir kod örneğimiz var. E, bir tane imaj e, publisher adında bir tane değişkenimiz var. Bu U R L alıyor. Bu değişkene publisher yapıyoruz ve assign'a sync, sync'le e, subscribe oluyoruz. Ondan önce e, request atılırken eğer herhangi bir beklediğimiz, yani sistemsel bir hata dönerse bunu map error ile direkt yakalayıp hata geldiğinde kendimiz istediğimiz e, kodumuzu yazabiliyoruz. Yani map error bize hatanın yakalanmasını sağlar.
Onun dışında aşağıdaki satırda map diyerek U I imaja erişebiliyoruz ve bu imaj datasını alıp istediğimiz gibi kullanabiliyoruz. Return diyebiliriz yine. Eğer ki bu adımlardan önce yine bir hata yakaladığımızda catch metoduna düştüğünde e, istediğimiz kodu çalıştırabiliyoruz. Biz burada e, imajı indiremediğimiz için not found image diye bir imajı döndürmek istemişiz. Burada just diye bir e, metot var. Aslında bu da bir publisher çeşididir. Özel bir publisher'dır. Sadece bir kez yayın yapar. Diğer publisher'lardan tek farkı bu, budur. En sonunda sync diyerek artık imajı indirmiş olduğum için de imaja erişebiliyorum. Yani gördüğünüz gibi artık error handling de kendimizin yönetebilmesini Combine çok e, kolay şekilde sağlamıştır. E, bir değişik e, örnek daha. Yine e, imaj indirme ile alakalı bir örnek. E, yine image publisher'a subscribe oluyoruz publisher'dan. Yine map error ile eğer ki beklediğimiz bir hata olursa bunu döndürebiliyoruz. Eğer hata yoksa map ile diğer U I imajı alıp return edebiliyoruz. Ee, bunun dışında beklemediğimiz bir hata gelirse replace error diye Combine'in özel bir e, metodu var. Hata geldiğinde biz bu hataları ignore edebiliyoruz. Yani ignore edip replace error içindeki e, kodu çalıştır diyebiliyoruz. Biz burada ne yapmışız? Replace error içinde not found imajı dönmüşüz. Yani bir e, hata geldi, imajı almadığında benim yukarıdaki not found imajımı dön diyebilmişiz. Eğer ki hiçbir şey gelmediyse assign zaten subscribe olmuşuz ve gelen e, imajı, image view'ın imajını direkt assign edebilmişiz. E, benim sunumum bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, örnek kodları GitHub hesabımdan ulaşabilirsiniz. Sorularınız olursa da sorular kısmından bana iletebilirsiniz. Teşekkür ederim.